Teknolojik gelişmelere bağlı olarak dünya genelinde artan enerji ihtiyacı akaryakıt sektöründe rekabeti de artırmaktadır. Bu rekabet ortamında işletmelerin başarılı olabilmesi için kendi durumlarını ve rakiplerini iyi analiz etmeleri, ulusal ve global konjonktürü dikkate alarak stratejilerini belirlemeleri gerekmektedir. Bu bağlamda Alp Uluslararası Strateji Analiz Merkezi'nin uzman kadrosu tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'na ait Ankara ve İstanbul'daki toplam yedi akaryakıt istasyonunun iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarına ait verimlilik analizleri gerçekleştirilmiştir. Analizlerde dünya akaryakıt piyasasındaki değişimlerin ulusal yansımaları incelenmiş, Covid on dokuz gibi olağanüstü durumların etkileri dikkate alınmıştır. Türkiye genelindeki rekabet koşulları İstanbul ve Ankara özelinde detaylı olarak değerlendirilmiş, dünya genelindeki yakıt satış eğilimleri ve ülke içindeki kâr marjı değişiklikleri analiz edilmiştir. Analizler kapsamında istasyonların teşkilat yapıları ve operasyonel süreçleri incelenmiş, tasarruf sağlanabilecek alanlar tespit edilmiştir. Ayrıca gelir gider dengeleri mukayese edilmiş ve ihale ile sözleşme süreçlerinin yönetiminde iyileştirilmesi gereken noktalar belirlenmiştir. Tüm bu analiz ve değerlendirmeler sonucunda verimliliği artırmaya yönelik öneriler rapor halinde sunulmuştur.